Ay. Al sana.
Yapmayın yapmayın yapmayın.
Ne oldu?
Baba sen Melisa'ya küpe, toka falan öyle şeyler alacaktın.
Ya Kerimali, ben sana hatırlatma dedim. Bak şimdi unutmuştu. Ne güzel hatırlattın.
Ya ama alacaktın ya.
Unuttum ben. Unuttum ben ona küpe almayı.
Sürekli bekliyordum seninle ya.
Ama sen de unutmuştun şimdi. İyi hatırla.
Hı.
Hiç bana geldiğimde küpeyi falan sormadın. Demek ki unutmuştun. Ben de unuttuğum için sana sana söylemedim.
Küstüm seninle.
Ya niye küsüyorsun Melisa ya? Yarın gelirken alırım, tamam mı?
Hı, tamam.
Olur mu?
Olur.
O zaman biz oynamaya devam edelim.
Hı.
Hadi biraz daha oynayalım. At. Ay. Ama söyleyeyim mi ya? Kerimali.
Söyle söyle bakayım ne?
Söyleyeyim mi?
Çok merak ettim, evet söyle.
Ya ben kızımı almaz mıyım ya? Kızım benden küpe ister de ben almaz mıyım? Bak.
Ne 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 ne.
Bir dakika, bir dakika ben açacağım, bir dakika.
<laughs>
Bak şimdi. Sana küpe de aldım. Başka şeyler de aldım. Bu ne?
Eee, ıslak mendil.
Islak mendil mi bu? Al bakalım, bu sana bir ıslak mendil.
Hı.
Ondan sonra bak sen benden hep şey istiyordun. Kedi patisi. Bak.
Hı. Açma. Hı. Ne?
Ondan sonra sana bir tane şey aldım. Böyle e, tarak aldım Pikachu'lu. Bak böyle aynası var. Böyle tarağı var. Ondan sonra.
Hı. Ben böyle anahtarım.
Şimdi gelelim en güzel. Bak. Bak burada bir sürü küpe var.
Şunu beğendim.
Bak bak daha başka.
Bir bakalım Melisa.
Saçı.
Bak daha başka ne var? Bak bak.
Oo,
Buna bakayım.
Bak bak bunlar da küpe.
çok güzel.
Bak şu üsttekiler de tekli küpeler. Ondan sonra
Aa.
sonra başka ne aldım biliyor musun?
Wow, yan kupa.
Bak böyle saç lastiği aldım.
Aa, Kromili.
Oo, çok güzel.
Evet.
Hı, hani
Ondan sonra iki tane de böyle ayıcıklı toka aldım sana.
Hayır.
Hadi gel onları bir takalım gel.
Bilmiyorum bunun adını unuttum.
Bak poşetimiz de çok güzel.
Bir bakalım böyle. Oo, hepsi çok güzel gözüküyor.
Şimdi şunu şuraya koyalım.
Bir de poşet.
Şimdi gel şu tokaları. Şu tokaları bir takalım. Gel gel gel.
Hı.
Arkadaşlar bakın şimdi Melisa'ya yeni tokasını şöyle takacağım.
Oo, çok
Evet.
Bunu da ben takacağım.
güzel duruyor.
Onu da sen tak. Ondan sonra
Bunu öyle değil.
şu
Bir de arkadaşlar bu tokalar çok kaliteli,
Melisa.
Hı.
tavsiye ederim.
Ya ben bu küpeleri çok beğendim bak. Çok güzeller.
Ben şunları beğendim.
Görüyor musun? Bak, bakın arkadaşlar bakın.
Ben şunları beğendim.
Onu mu takalım? Bir de burada var.
Evet.
Bak onlara da bak.
Bence üsttekiler de çok güzel.
Bak şunlar da çok güzel.
Ben bakayım.
Yok, bunları beğenmedim.
Tamam. İstersen bak. Şöyle taşlı olanlardan da takabiliriz. Tekli.
Yok.
Ondan sonra ya da şunları mı takalım?
Evet.
Tamam hadi takalım.
Ama baba acıtmaz değil mi?
Hayır canım, ne acıtması ya, aşk olsun.
Zaten daha önceden Melisa'nın kulağını deldirmiştik.
Ben hiç acıtır mıyım ya?
Onun da videosu vardı.
Evet.
Acıtır mı?
Hayır, o geçti artık, daha acımaz ki.
He.
Gel.
Şuradan getirin.
Hadi gel takalım, gel. Hiç acımayacak. Gel şimdi.
Bunu çıkartırken acımayacağız değil mi?
Şimdi arkadaşlar.
He?
Bunu çıkartırken acımayacağız değil mi?
Bunu çıkartırken dur bir dakika dur.
Aa! Ya baba ne ya? Yapmak istemiyorum ya.
Dur dur dur. Tamam dur şuna. Şuna bakayım bir saniye. Bak şimdi.
Belki o davasıdır.
Ya baba ya, ama
Bir saniye bir
<laughs> Bir şey yok.
yapma ya.
saniye.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Bak çıktı.
Bak bu kadar <laughs> acımadı.
Acımadı.
Gördün mü?
Hadi.
Gel şimdi.
Kulağım gitti.
Yeni.
Melisa bilerek yapıyordur herhalde.
Yenisini takalım.
<laughs> Acımaz değil mi?
Gel gel gel. Şöyle dönsene bebeğim.
Acımayacak. Kulağın hala delik.
Oo, aa baba ya.
Ay.
<laughs>
Aşk olsun Melisa ya.
Melisa bak giriyorsun havaya sonra.
Aşk olsun ya.
Tamam tak ama acımaz diyorsun.
Sen öyle yapınca ben... Hayır acımayacak.
Acımayacak.
Acıyor.
<laughs> Acımayacak, acımayacak. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ben de şimdi Melisa böyle yapınca canı acıyor diye korkuyorum.
Evet. Taktı. Yok takamadı.
Takamadım ya heyecandan.
Melisa'ya biraz sakin dur bak. Hiç acımayacak gerçekten.
Aa şeyi düştü.
Küpem.
Bir şey olmaz. Devam ediyoruz.
Şimdi o
Küpe, küpe takma operasyonu.
Babamın iğrenç küpe takımı.
bunu şöyle takıyoruz galiba.
Şu yandan yapsam olmuyor.
Ama işte sen şöyle ters duruyorsun.
Yine düştü ya.
Yine düştü.
Ya yeter artık ya.
Dur, dur.
Kulağım kapanacak.
Dur, gel. Allah Allah.
Ya bu ne ya?
Oo, ikide bir düşüyor o da ya.
Bu ne artık bir tak da.
Dur.
Bu da ikide bir düşüyor.
Şöyle tuttum. Sen şimdi azıcık şöyle dön.
Ağlamak yok.
Heh.
Ağlamış gibi oluyor ama ağlamıyorum.
Tamam.
Birazcık ağlayacağım.
Evet benim kızım.
<laughs>
Ağlama ağlama.
Ya acıyor baba ya.
<laughs>
Al. Geçti bak.
Taktı.
Dur, dur.
Takamadı. Tak. Taktı.
Taktım tabii ki.
Acımadı değil mi? Acıdı mı? Doğru söyle bak.
Acımadı.
Ama ters takmışım.
<laughs> Ya yine takacağız.
Bunun böyle şöyle durması gerekiyor.
Evet.
Çıkart o zaman.
Bir saniye.
Acıyacak değil mi? Yok.
Hayır.
Acımadı.
Arkadaşlar Melisa'nın tokaları da çok güzel. Bakın ayıcıklı ayıcıklı.
Hmm, gösterme. O benim.
<laughs>
Heh, şimdi olacak. Gel.
Yok, acımayacak.
Hayır canım, ne acısın ya.
Acımaz acımaz. Sen ağlama numarası yapma da.
<laughs> Ağlamıyoruz.
Ay, oy, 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 oy. Bağırma Melisa, bağırma. Bir şey yok. Melisa seni güldüreyim mi? E, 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 e.
Heh.
Ay bu ne zor bir şeymiş ya.
Evet, daha diğer küpe kulağına takacağız.
Heh.
Ah, bitti. Bakalım ne güzel bir küpe.
Çok güzel oldu.
Ya hiç acımadı, bu ne ya?
E şimdi gel diğer kulağına da takalım.
Çok güzel oldu. Gel gel gel.
Gel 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 gel. Gel.
Gel Melisa.
Ya dur bakacağım.
Melisa'ya şöyle bakalım.
Oo güzel.
Arkadaşlar burada da ben varım.
Hiç acımadı bu arada baba, değil mi?
Bugünlük kamera arkasındayım.
Hmm. Göster.
Melisa gel gel gel. Gel bunu da takalım.
Şimdi hangisini taksın? Anladım.
Şimdi bunu takacağım. Aa, önce küpeyi çıkartalım.
Evet.
Gel.
Aslında baba.
Ama bak küpeyi çıkarınca hiç acımıyor, merak etme.
Evet.
Baba aslında dur bir şey söyleyeyim.
Heh. Söyle.
Ee, şunlar da güzel ya. Şu.
Evet ya, bence onları da takabilirdiniz.
E sonra da onları takarız.
Evet, bunlardan.
Şimdi bugünlük,
Başka bir gün.
Bunlardan.
bugünlük bunları takalım. Gel.
Ben bunları sevdim.
Ama çok yakıştı Melisa'cığıma ya.
Melisa'nın küpesini çıkartıyorum.
Çok yakıştı benim kızıma.
Acıyor birazcık çıkartınca.
Dur. Heh.
Ama o kadar da acımıyor.
Acımaz tabii ki.
Çok az.
Mesela acımadı işte. Ağlamaya gerek yok.
Evet.
Çok az acıyor. O kadar değil.
Şimdi
Arkadaşlar siz de Melisa gibi uslu durun.
bak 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 şimdi bak.
Aa!
Sıkıntı yok.
Baba acıyor.
Dur.
Birazcık.
Neyse.
Tamam.
Ve tak.
Ay!
Melisa numara yapıyor.
Acıyor mu gerçekten?
Acıyor biraz.
Melisa numara yapma.
Sen öyle yapıyorsun ya, ben daha çok
Taktın mı?
Evet, heyecanlanıyor, şey oluyor.
şey yapıyorum.
Takmadın mı?
Aa,
Maalesef.
Ah, aa!
taktım. Oh be.
Herhalde dolmuş.
Dur.
Şimdi bastıracak mısın?
Yok, basılmayacak, bitti.
Evet.
Bitti.
Melisa'nın çilekli küpeleri
Evet.
<laughs>
gösterelim.
Nasıl oldu Melisa?
Bir tanesi burada.
Şöyle biraz uzaktan al.
Diğerini de gösterelim. Bir tanesi de burada. Melisa nasıl oldu arkadaşlar?
Güzel.
Çok güzel oldu.
Süslü püslü bir kız.
Çok güzel oldu benim aşkım.
Arkadaşlar şunlar da güzel değil mi bence?
Evet.
Bence hepsi çok güzel.
Kanatlı.
Şimdi şöyle gösterelim.
Oradakiler.
Arkadaşlar yoruma yazsın. Şöyle.
Hangisi güzel?
Kerimali tam görünüyor mu hepsi?
Hepsi tam görünüyor.
Bak şöyle.
Şunları da çıkartalım.
Hangisi güzel?
Evet.
Arkadaşlar bunları çıkartmayı unutmuşuz.
Bize yorumlarda yazsınlar.
Sağdaki mi, soldaki mi?
Arkadaşlar bunları çıkartmayı unutmuşuz.
Evet.
Evet, bunlar da çok güzel.
Bu kadar.
Evet, bu seferlik de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Güle.